Потому что это же Турция солнечная. Я даже не представляю, вот, смотрите, там спасатели такие свои. О, давай, делай, чтобы мне
Нет, вы что?
Девочки, мы намазались сегодня? Нет, блин, надо было намазаться. Когда мы, ну хорошо.
Bu sene yılbaşına baktığımızda, yani özellikle se- sezon başlangıcına baktığımızda hem seçim atmosferi hem de diğer ülkelerdeki ekonomik ortam bizim için çok e, iyi bir gösterge vermedi. E, özellikle Mayıs-Haziran aylarında beklediğimiz rezervasyonları alamadık. E, Temmuz-Ağustos ayı e, fiyat e, ve fayda dengesini yakalayan işletmeler doluluk anlamında sorun yaşamadılar. Özellikle üst segment, yani yüksek fiyatlı A ve A plus e, turistleri hedefleyen e, işletmelerde rezervasyon zorlukları yaşandı bölge bölge. E, biz aslında bu ayı biraz zayıf bekliyorduk. Fakat son dakika rezervasyonlarıyla bir de genel olarak fiyatlardaki e, ayarlamalar diyelim, buna indirim demeyelim, e, ayarlamalar ile doluluklar, e, yüksek doluluklara ulaşmaya başladı. Artık rezervasyona biraz son dakika kaldı. Ee, biraz zayıf olan pazarların yerini farklı pazarlar aldı. Bunu örnek verecek olsak Ukrayna pazarının yerini Polonya pazarı, biraz İngiltere pazarı aldı. Oradaki eksiklerimizi öyle giderdik.
Bugün keyifli gidiyor. Havaların iyi gitmesi bu durumu destekliyor. Şu an dediğim gibi son dakika rezervasyonları bizi mutlu ediyor. Doluluklarımız yükseldi. Ekim ayı güzel. Ekim ayı zaten göstergeleri sezon ortasında Ağustos ayı gibi belli etti kendisini. Gayet doluluklar iyi. Çok güzel bir rakam. Toparladı olarak görüyoruz. Otellerde de doluluğu zannediyorum on beş on altı milyon gibi bir rakamla da bu seneyi sonlandırıp taçlandırırız. Artık önümüzdeki yıla bakacağız. Tabii okulların açılması biraz bu işte dezavantaj var fakat belli bir yaş üzerindeki misafir grupları gelecektir. Özellikle İngiltere ve Batı Avrupa'dan misafirlerimiz ağırlık kazanıyor. Yine bir konu altını çizelim. Bu sene Orta Doğu'dan yüksek rakamlarda misafir aldık. Hemen hemen birkaç bölge, Kundu bölgesi özellikle bunun altını çizelim. Şehre yakın olmasında çok büyük etkisi var. Ciddi anlamda Orta Doğu'dan misafirler aldı. İşte bizim özellikle Rusya'dan beklediğimiz misafir gelmeyince o pazarla bu eksikliği giderdik. Evet, biraz e, tatil alışkanlıkları farklı, davranışları da farklı. E, otelde de zaman geçiriyorlar. E, dışarıda da gerekli fazla bir zaman geçiriyorlar. Daha doğrusu bu şekilde e, ifade edebilirim. E, alışveriş konusunda da iyiler. E, bunu esnaf arkadaşlarımızdan, bizim bölgedeki ve çarşıdaki esnaf arkadaşlarımızdan duyuyoruz. Taksi esnafından tutun, e, restoran esnafına kadar e, onları mutlu ettiğini biliyoruz. E, bunu e, bu şekilde özetleyebiliriz.